Oyun camiasına herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Ben Semih.
Bugün Hunger Games yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen kısaca anlatayım. Premiumlarımızı aldık. Bu kadar. Ne?
Bitti. Ben sqrault, beni göster.
Ben de Mustafa Dide. Bu.
Başlıyor, başladı. Koşamadım, kesin chest'i kaçıracağım. Alamadım.
Aldım, gel.
Bir tane yay çıktı sadece. Neredesin? Yardır, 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 yardır.
Aa, ejderha burada işte.
Ama ejderhanın ağzına gidiyoruz o zaman. Adamı at, adamı düşürmeye çalış. Dikkat et.
Aa, düşemedim.
Hey!
Aa, busla beni, busla beni.
Adamı attım. Aa, düşmedi ya.
Busla beni.
Ben senin önündeyim yalnız.
Bu arkana, hayır öyle değil. Düştüm çukura. Çukura düştüm, çukura.
Adamı da attım ha aşağıya.
Arkana gel, çukura gel. Düştüm.
Geliyorum, geliyorum.
Ha, tamam. Sen düşersen çok gülerim. Öyle değil, arkamdan. Arkama geç.
<laughs>
Ya Semih ya. Ama
Abi benim şu an suçum yok. Vallahi bak seni çıkardım. Shift'e basıp bekleyecektin beni. Sen beni Hayır hayır, ejderhanın ağzına geldim abi.
durduruyorum videoyu.
Double chest. Özür dilerim.
Ama yani
Benim ahmaklığım. Kusura bakma, lütfen yapma. Bak videoda söylüyorum bunu.
bakalım. Aa, gelen var aşağıda.
Arkamdan gelen mi var?
Yo, yukarıda olan var. Double chest alan var.
He he. Double chest'e ben gidiyorum yalnız.
O ne kadar sıkıcı buradan geçmek, ben bırak.
Aa, double chest.
Ne çıktı?
O full set. Golden apple. Silah yok. Vurmalık hiçbir şey yok. Full setim. Golden apple'ım var. Golden havucu var.
Abi çıkmaz şey video.
Çıkabilir ya. Ne olur ne olmaz. Abi 11 kişi kaldık şimdiden.
Hadi deathmatch'e koysan koymayacağım. Yani kazanmamız lazım abi.
Deathmatch'te kalalım en azından, hani 1'e 2. Kalsan da nefes koy be.
Beni öldürme senin abi.
Abi bilerek öldürmüşüm gibi anlatıyorum var ya.
Evet, bayağı bir tane team var abi. Ben olsaydım alırdık onları. Ama bak burada chest var. Bak dümdüz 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 sola.
Biliyorum.
Altında
Altına da onu alamam ki. O şey epic alınmıyor.
alırsın.
Onun üzerinde blok var.
Alırsın bak, buraya gel. Ha.
Üzerinde blok var.
Yok da alınır gibi. Geminin üstünde var.
Bak bak gemiye gel.
Bir dakika, bana doğru gelen adam var mı? Sen onu kontrol et.
Yok yok yok. Sen ne yapıyorsun be?
Ya açamadım.
Ben bu chest'i demiyorum ki.
Ben ondan bahsediyorsun zaten.
Bak gemiye gel abi.
Üst katta var mı? Şurada bir yerler vardı.
Çık merdivenden abi. Çık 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 çık.
Şu merdivenden.
Aynen çık abi.
Çıkamam ki, o merdiven kısıtlı. Bak.
Ya tepeye çıkma yolu var. Aha şuradan çıkabilirsin o siyah şeylerden.
Şunlardan. Ben bir aşağıdaki chest alayım.
Ha çıkılmaz.
Çıkılmıyor, baktın mı?
Çünkü ama buraya bir şeyle çıkılması lazım. Aa bak, aha burada da.
Tahta kılıç iyi. Vurmalık bir şeyler çıktı. Hop hop hop. Burada da chest varmış. İyi, güzel.
Evet ben buraya oynamıştım.
Az önce oynadık Müfessir.
Adam tepeme binmişti.
Hı hı.
Buradan yukarı çıksam.
Bir dakika. Tamam. Yemek yemem lazım bir dakika. Beklemem lazım.
Ramazan çok zor geçiyor arkadaşlar.
Vallahi çok susadım. Şunun arkasında chest var mıydı diye bakalım, yok.
Ben öldüm. Ölümüne.
Bu bir de sahura kalkamadı.
Ben sonra kalkmadım.
Uyanamamış.
Çok pişmanım.
Burada var mı chest falan? Allah'tan oruçsun oruç. Değilsen yanlış.
Ölüyorum anla sana. Anla sana.
Bu içeride chest var mı? İçeride chest yok mu? O kocaman içeride bir tane chest olmaz.
Kocaman içeride. Burada o balkonda, öbür balkonda yok, bakma.
Kocaman. Burada yok mu?
Yok diyorum ama bakıyorsun sen. Hadi çık artık bu gemiden.
Şurada da
PvP'm çok kötü arkadaşlar. Dediğim gibi geliştirmeye çalışacağım. Stats'ım hiç önemli değil benim çünkü kötü bir stats'ım var çünkü.
Hop demir. Satın evet. Benim bir kazanmam var daha 20 oyunda.
Benim hiç yok yani. Benim için SG Gold Team diyor. Evet, yes de yes de.
Ben hayır canım ne?
Bak lütfen bak.
Abi ben göremedim ki.
Sen yes de o adama ismini görsün. O abi yes diyorum ok diyor. Adam ismi neydi ki? O up'la başlıyor, up.
Ne bileyim.
Aynı video çıkar falan.
<gasps> Çukura düştüm zannettim. Çok korktum. 25 dakika kalmış. Ben de başladım. 25 saniye.
Bak yukarıdaki chest'e git diyorum. Bak gel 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 gel. Dümdüz yağdır.
Orada bir tane gördüm oradaki chest'i.
İşte bunu açamaz mısın?
Suyun içinde chest var mı? Baksana.
Suyun içinde mi?
Orada bir tane su var ya. O ejderha hani yola giden.
Bir dakika şu içeride bakıyorum. İçeride chest yok galiba.
Hop.
İçeride yok abi hiç gel. Aa bak burada var mı? Yok burada değil.
İçeri yok mu hiç?
Bak sen gel bir gel.
Vardır abi. Orada da bir tane chest gördüm yandım.
Ne çıktı chest'in içinden?
Doğru düzgün bir şey çıkmadı. Olta çıktı bir yararım olan. Yararlı olan. Şu içerilere bakmam lazım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Belki gözünden kaçmıştır.
Aa bak burada chest var. Dümdüz yağdır. Şeyden. O iki tane hem de.
Nerede lan?
Şimdi neredesin sen? Çık buradan he. Sola dön.
Şu an nereye döneyim?
Bir daha dön. Bir daha dön.
Böyle.
Ha dümdüz yağdır. Tamam git şimdi.
Şu aşağı merdiven altındaki mi?
Hem orada da var hem burada da var. Dümdüz yağdır.
Bir dakika, bir dakika. Gel oraya gideceğim.
Hayır oraya değil.
Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Tam burada da yokmuş, tamam.
Tamam dediğim yerin.
Aa chest gördüm, chest gördüm.
İşte orası oraya diyorum ben.
Hayır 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 öyle değil, şurada.
Bak dön buradan. Ha orada mı?
Ben buraya gelmiştim de fark etmedim.
Hani yani?
Bak.
Oha.
Yararlı bir şey çıkmadı.
Gel bak benim dediğimi dinle.
Adam mı vardı lan orada?
Bak benim dediğimi dinle. Bir dinler misin artık?
Tamam tamam, korktum abi, adam var zannettim. Böyle mi?
Evet dümdüz yağdır. Yolun sonunda bir chest var. İçinde taş kılıç var.
İnşallah.
Bak bir tane daha var bak şunu dışarıya bak bak şu, gel biraz ha, bak bakayım. Onu alamazsın gibi geldi.
Bence de alamam gibi ama alabilirim de. Hani bir umut.
Alırsın ya.
Oh be, şuraya en azından tutunabildim.
Ne var?
Gerekli bir şey yok yine.
Aa bak burada bak bak o bir tane daha chest var senin şimdi. Aşağıya git aşağıya.
En aşağıya.
Ya, aynen. Ya öyle değil lan. Yani çık normal yukarı.
Of. Lan.
Of kaç kişi öldü. Oha çok az kişi kaldı. Tek kalacaksın abi.
Abi tahta kılıçlı mı? Bir demir olsa da ortaya gitsem.
Bak chest'i gördün değil mi?
Şuradaki.
Aha aynen.
Sanki şu yolda da chest vardı da.
Bakayım abi. Ben ölmeseydim var ya.
He ya.
Sen mi öldürmüştün beni?
Evet ben attım seni dışarı.
Ha o oyunda mıyız hala?
Oyundayız. <gasps> Wow.
Alır mısın o chest'i? Alabilecek misin?
Nerede göre ha.
Ama bak biraz daha yukarı çık.
Tamam gördüm gördüm.
Helal.
Oraya nasıl çıkacağım?
Deathmatch başlayacak yemin ediyorum. Ne?
Taş kılıç be.
Bak dedim işte dedim bak bak bak.
Bir tane demir lazım.
Ama yukarıda da chest var. Yukarıda şimdi en yukarı çıkabiliyorsan çık.
Burayı biliyorum. Ortaya çok yakınım abi. Ok çıktı işte. Ok lazımdı.
Ama bak bir tane daha chest var.
Şunların üzerinde değil mi?
Ama aşağı inmen lazım. Ama almışlardır.
Bulurum.
Of çok chest var da almışlardır hepsini.
Şu bak şu ortaya çok yakınım.
Abi bir kişi daha ölse var ya deathmatch.
Hayır abi olmasın.
Abi bak arkadaşlar en ummadığımız videoda şey çıkıyor.
Evet.
Uplace'le teamsin unutma.
Ya bırak ya.
Uplace yazsana team diye. Abi ikiniz kalırsanız öldürürsünüz. Up team'le.
Aa, buraya bir şeyler atmışlar.
Oo bak burada chest plate var. Al onu. Heh, onları al. Sonra yukarı çık abi. Ama almışlardı bunları. Hiç boş boşuna bakma. Aa Semih team şey başlıyor.
Deathmatch baş.
Deathmatch.
Hadi ya.
Evet arkadaşlar, video çıktı. Sevindim buna. Sonunda video çıkıverdi.
Aa, 3 kişi kalmışız. Aa, şurada bir yer mi var? Abi chest göster bana. Aa, abi demir bulmam lazım.
Bak yukarıda chest var.
Bir tane demir olsa hemen giderim.
Yapamazsın ki.
Nasıl yapamam?
Uplace'e teamsin, yaz hemen yaz bak, dinle beni bir.
Ya bak yaptığım işte hayır yok ya.
Semih ikisini de öldürmen lazım Semih. Uplace team de. Hadi Semih bırak Semih chest'i de.
Black Team.
Eyvah, seni doğrayacaklar.
Çok mu iron kılıcı olan var mı?
Bakayım.
Ay. En azından okum var.
Sana bakıyorlar mı?
Oha, enchantlı. <gasps> Hep ikisi de bana bakıyor. Team diyen adama bak.
Abi geçmiş olsun. Seni oktan kurtardım seni.
Abi. Lan.
Evet Semih'i izliyoruz. Olsun, video çıktı, deathmatch'e kaldık diyeyim.
Abi bunlar team ya. Al işte. Kimle team olduğunu gör.
Evet arkadaşlar Semih
Bir bölümden sonra geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
şeyi bakalım. Aa, o da onu aldı. Yok aldım. İzleyelim, izlemeyelim ya.
İzle boşver. Abi bana görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar, görüşürüz.